Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim. Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz. Gerçekten. Öyle sadece ray döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var. Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
Kapatalım. Duvarlarımızı çektik. Saniyede
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim. Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz. Gerçekten. Öyle sadece ray döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var. Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
Yaptık. 370 lira gelmiş. Ön tarafa yoğunlaşalım.
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim. Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz. Gerçekten. Öyle sadece ray döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var. Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
Birikmiş, çok güzel. İkinci katımızı alalım. Evet. 600 liramız birikmiş bulunmakta. Hemen gidelim. Ön tarafa bir şeyler alalım. 580 liramız daha birikmiş. Koltuğun yanına masa alalım. 600 liramız daha birikmiş. Biraz paranın olması lazım.
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim. Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz. Gerçekten. Öyle sadece ray döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var. Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
Bir tane lamba alalım. Saniyede 100 para. Şu an 600 liramız var.
Trenin ön kısmındaki 1180 liralık şeyi alalım. Evet, barmenimiz geldi. Biraz oturalım, bekleyelim. Para kasılsın. Tamamdır. Hemen gidip paramızı çekelim. 2500, 3000 liramız birikmiş.
Merhaba millet.
Buradaki
Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim.
500 liramız birikmiş.
Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz.
Burada bir barmen var. Burayı kapatalım.
Gerçekten.
Burası
Öyle sadece rey döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var.
1030 liramız var.
Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
Bakalım. Trenin içi de bayağı güzelmiş bu arada. Hemen 2000 liramızı çekelim. Burası 230 liraya eşyamızı alalım. 1060 liraya tablomuzu alalım. 1030 liramız daha birikmiş. 1300 liralık sandalye, ay masamızı alalım. 1090 liramız daha var. Alabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Bitki var. 1200 lira. Kesinlikle az değil. Aa, 1200 liramız var. Çok güzel. Ön tarafa gidelim, bir şey var mı? Aa, hemen buradakileri bitirebiliriz aslında. 2600 liramız birikmiş. Hemen buradaki şeyi alalım ya. Wow, çok güzel.
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim.
Akvaryum
Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz.
100 liramız var.
Gerçekten. Öyle sadece rey döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var.
Güzel.
Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
500 lira var şu an kasada. Bunlar var. Biraz daha biriktirelim. Şuraya orkanlarımızı alalım. Buradan merdivenlerimizi de koyduk ve gayet güzelleşti. Hemen sandalyelerimizi, koltuklarımızı ekleyelim. 1800 liramız olmuş. Burada koltuğu çekelim.
Evet, 6500 lira geldi. Bitiyor yavaş yavaş zaten. Ama cidden çok sıcak buralarda. Dayanamıyorum. Maalesef. İçeriden koltuklar çekelim. <clears throat> 1700 daha çektik. Bakalım burada 2010 lira yeter mi? Cidden nasıl 2010 lira? Cidden çok. Neyse çok liramız var. Hemen bunu terasa çekelim.
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim. Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz. Gerçekten. Öyle sadece rey döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var. Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
Lira var, 1670 lira bitkiler var. Koltuğumuzu çekelim. Bir koltuk daha 2100 lira. Cidden az değil şu anda. Gittikçe artıyor fiyatlar. Hemen 6000 lira daha birikmiş, onu biriktirelim. Harcayalım. Trenin ön kısmını. Bu duvara ben 2500 lira verdim. Evet. Cidden çok güzel. <clears throat> Evet, 4000 lira daha birikmiş. Yan tarafta tuvalete gidelim. Tuvalette. 2400 lira. Hemen az daha biriktirip tuvalete gidelim. Disko tarafına yapalım. Çok güzel. Hemen kapı ekleyelim. Hemen akvaryum oyun şeylerimizi koyalım. 500 lira kazanıyoruz saniyede. Çok güzel.
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim. Ama bu sıradan bir oyun değil.
Tren daha.
Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz. Gerçekten. Öyle sadece rey döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var.
Bunu
Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
4 lira.
Birikmiş. Buradan otomatımızı alalım. Oyun biraz bug'lı galiba. Wow, dans yeri var. Disco dans. Çok güzel. Hemen 2500 liramız daha birikmiş. Burada otomat. Burası da galiba futbol. Aynen. Öyle bir şey olması lazım. 2850 liramız daha birikmiş. Hiçbir şeye paramız yetmiyor artık. Şu ön tarafı bitirmeye çalışalım. 5500 liramız var. Ön tarafı pencereye 3400 lira verdik. Helal olsun. Aynen. Hemen paramızı bekleyelim. Biraz daha biriksin de alalım. 5000 lira oldu. Hemen çekiyoruz. Ön tarafa gidiyoruz. 3700 liraya bir şey var. Evet. Perde var. Çok güzel. Hayır, azıcık paramız eksik. Hemen alalım. Hemen 5000 liramız daha birikmiş. Çok güzel. Hemen ön taraftaki üçüncü pencere şeyi de alıyorum. 4000 liraya koltuk çekiyorum. 4270 liraya bir eşyamız daha var.
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim.
Duvarı beyaz istiyorlar. Heykel yapmayı unutmayın.
Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz.
Çiçeğimizi alalım.
Gerçekten. Öyle sadece rey döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var. Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
4570 liraya. Bir tablomuz daha. Ve evet, ön taraf bitti. 6000 liramız birikmiş. Üst katta bir şey var aslında, onu da alabiliriz. Bu ne? Bunlar da var. Piyanonun burada ne işi var abi? Ben aşağı kata inelim. 6000 lira daha birikmiş. 4000 liraya basketbol makinemizi alalım. 3000 liramızı daha çektik. Hemen bu sefer de top fırlatma oyununu alıyoruz. Çok güzel. Baya güzel bir tren olacak galiba. Hemen bunu da aldıktan sonra üst kattaki bir şey de alalım. Ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hemen 3000 liramızı daha çektik.
2 0 5 100 lira. 3000 liramızı daha çektik. Tamamdır. Tablomuzu aldık. Hemen 3000 liramız daha geldi. Onu da hemen bir tablo daha çekiyoruz. Şöyle çabuk gelin paralar. 3000 lira daha indi. Bunu da alalım.
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim. Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz. Gerçekten. Öyle sadece rey döşeyip gitmek yok.
Bunu da
Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var. Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.
İsterseniz daha para gösterebilirsiniz. İkinci katı da yapabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. İkinci katı da yapmaya çalışırız. Burada orta alabiliriz. Aslında farklı şurada alabiliriz. Hemen aşağı iniyoruz. 7000 liramız daha oldu. Trenimizin arka kapısını da alalım. Arka yerini de alalım.
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim.
Şu
Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz. Gerçekten.
alıyoruz.
Öyle sadece rey döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var. Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz.
Aldık.
Maceram başlıyor.
Trenimizin arkasına aldık. Evet arkadaşlar. Bugün trenimizin birinci katını bitirdik.
Merhaba millet. Bugün karşınızda yepyeni bir Roblox oyunuyla birlikteyim.
Beğenip like atmayı unutmayın.
Ama bu sıradan bir oyun değil. Bugün en lüks, en efso trenleri biz yapıyoruz.
Hoşçakalın.
Gerçekten. Öyle sadece rey döşeyip gitmek yok. Burada tasarım var, konfor var, zenginlik var. Hazırsanız lüks treni biz yapıyoruz. Maceram başlıyor.